Aile hekimlerinde bir Ocak itibariyle yeni dönem başlıyor. Aile sağlığı merkezleri hastanelerle entegre olacak. Aile hekimleri hastaları için ultrason, mamografi, tomografi gibi tetkikleri doğrudan hastanelerden isteyebilecek. Peki başka ne gibi değişiklikler var? İşte detaylar efendim.
Mamografi olsun, tomografi olsun. Bunu hastaneye sevk etmişlerdi beni.
Ama artık aile hekimleri hastaları için hastanelerden doğrudan tetkik isteyebilecek. Yeni dönem bir Ocak'ta başlıyor. Aile sağlığı merkezleri hastanelerle entegre olacak.
E olursa iyi olur tabii.
Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı dijital entegrasyon çalışmaları tamamlandı. Aile hekimleri hastalarını ultrason, tomografi, röntgen gibi tetkikler için hastaneye yönlendirmeye karar verdiğinde hastası için bilgi notu oluşturabilecek ve hem hasta hem de doktor o notu görebilecek. Yani tetkikleri doğrudan talep edebilecekler.
Bir teşhis konulacaksa bunun süresi kısalıyor. Bence daha iyi olmuş böyle.
Yapılacak tahliller için hastaya özel bir kod üretilecek. Hastalar hastaneye gidip herhangi bir poliklinik kaydı yaptırmadan tetkiklerini çektirebilecek. Sonuçlarsa aile hekimlerinin ekranlarında görüntülenebilecek.
Çok iyi. Çok iyi. Bundan sonra aile hekimimizin yönlendirmesiyle yapacağız artık. Zaman kaybetmeyeceğiz.
Kan tahlilleri ve görüntüleme sonuçları aile hekimlerinin kullandığı sağlık bilgi yönetim sistemi ekranına düşecek. Hastalar tüm sonuçları e-nabız uygulaması üzerinden de görüntüleyebilecek.
Güzel. Güzel, işimi kolaylaştırır.